Have much fear, Mortis is here.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bir dakika arkadaşlar, şunu büyütüyorum. Şuraya şöyle büyüt. Heh. Oldu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada şuraya bak. Heh, tamam. Oraya baktığımda oluyormuş. Şunu şuraya şöyle bir şey koyayım. Biraz küçültebilir miyim şunu şöyle. Şunu şöyle. Arkadaşlar bir önceki videomda çok kastığını fark ettim. Video çok kastı. O yüzden tekrar çekiyorum. Şu anda şöyle bir kulübe gireyim. Bakalım. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. X1 13.000'den alıyor. Bunun alt klanında var. 600.000 alıyor. X1 2 arkadaşlar. Neyse. Şimdi savaş topu gireceğim ben. Hemen nerede seviye yapmaya ya bana en çok tamam böyle dursun. Aa, en çok kupa olmadı. Mortis. Ha, bu altta durduğu için öyle. En çok kupa olmadı sandım. Neyse, olmuş olmuş. Hemen aşağı doğru iniyorum. Burada bir sürü karakter var. Piper. Mesela Piper'ı seçelim. Bir maç yapalım hemen. Bu arada şu mu kamera? Aa, doğru buymuş. O zaman şöyle döndürüyor. Ama ekran dönmedi. Ha. Niye bu olmadı? Şimdi boş boş bakıyorum ekrana. Bir dakika ya. Arkadaşlar şu an çok kastığını biliyorum. Olmuyor. Şöyle olmuyor. Şöyle döndürsem böyle de mi olmaz ya? Böyle oynuyor. Fark eder ki. Ben kapatsam bir şey olmaz herhalde. De o benim yüzümü kapatıyor.
Orayı da ne kadar kötü yere koymuşlar. Neyse bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben ayarlayıp geliyorum. Ha, başladı. Arkadaşlar şimdi yaptım, hemen girdim. Maçıma. Girmedi. Ah, girdim. Hadi bakalım. Çok hasta, iyice hasta abi. Çok kasıyor. Abi be, ilk golü yedik. Neyse. Bir türlü şuraya geçemedim ki. Ne yapıyor burada? Anlayamadım. Rakibinize o kadar yardım ettim. Şimdi niye bana vuruyorsunuz diyor. Hayır dur ki tekrar. Ha. Bu ne? Çok kastı. Burada. Neyse gel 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 gel. Ben şöyle bir atlayış yapayım. Abi hava da bitirecektim. Güzel bir şey gitti ya. Abi ne yaptın ya? Şunu iyice kısaltayım bu arada arkadaşlar. Orada bir kendi ekranım. Hadi adam. O da dondu. Ha, tamam gol. Çok az. Çok arkadaşlar. Ben de farkındayım. Lazım ama. Ha. Ve gol. Oo, yendik. Neyse arkadaşlar, zaten ben çok bakmaya gerek yok. 18 olmadı. Olmadı 18.
Ben niye bunu? Dur bir ya, neye bakacaktım ben? Ha. Oy, çok yaklaştım. Haberler. Loading diyor. Ne zaman olacak bu? Evet, ben tatilde değil mi? Abi bir dur. Neyse. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir şeye bakmak istedim ama tam bakamadım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Neyse. Nerede?